Kurban Bayramınızı kutluyorum. Kurbanda özellikle sofralarımızda en çok yer verdiğimiz yiyeceğimiz besin öğemiz et. Et proteinden zengin bir gıda, B grubu vitaminlerinden zengin, magnezyum, çinko, selenyum gibi mineralleri yoğun bir şekilde içeriyor. C ve E vitamini içermiyor. Etleri bu nedenle sebze ve meyvelerle birlikte kullanmamız önemli. Demir emilimini artırmak açısından. Etleri pişirirken haşlama, ızgara veya fırında pişirme yöntemini kullanmalıyız. Özellikle kalp damar hastalığı olan, diyabeti olan ve yaşlılarımızda sindirim problemi olan yaşlılarımızda etlerin etrafındaki yağları sindirmeleri önemli. Etlerin yağlarını sıyırdıktan sonra pişirme yöntemi uygulanmalı ve kendi yağında pişirilmesi sağlanmalı. İlave tereyağı ve kuyruk yağı gibi ilaveler olmamalıdır. Etin miktarı öğlen ve akşam tüketilecekse özellikle kalp damar hastalarında, diyabeti olan vakalarda doksan gramı geçmemelidir. Kurban Bayramı'nda yeterli ve dengeli beslenme önemlidir. Kahvaltı öğünümüzü mutlaka bayramın ilk günü atlamayalım. Şekerli şerbetli tatlılar yerine sütlü meyveli tatlıları tercih edelim. Bayram boyunca mutlaka sebze meyve tüketimimize dikkat edelim. Günlük yürüyüşümüzü ihmal etmeyip iki litre kadar su tüketelim.